Merhaba arkadaşlar, kanalıma geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Yekta ile birlikte ilk videomuz olacak. Anne oğul sizlere Minik Kafa dergisinden bahsedeceğiz. Biz ailecek bayılıyoruz Minik Kafa'ya, değil mi Yekta?
Evet.
Baban da çok seviyor, ben de, sen de. Bu ay Mart-Nisan ayı.
Roket
2 ayda bir çıkıyor Minik Kafa dergisi. İçeriği dolu dolu, biz bayılıyoruz. Çok güzel şeyler çıkıyor ve bu ayki konumuz uzaya gidiyoruz. Yekta da o yüzden ne giydi bugün?
Ulan.
<laughs> Astronotlu tişörtünü giydi.
Yeniyor. Gördüğün gibi bu da.
Gördüğünüz gibi evet. 3 tane daha dergimiz vardı. Bu 4. sayı. En başından itibaren yakaladığımız için Minik Kafa dergisini biz kendimizi çok şanslı hissediyoruz. 2020 ayı Ağustos'ta başladı değil mi?
Evet.
Yazdı. Ve 2 ayda bir çıkmaya devam ediyor. Hadi açalım o zaman. Heyecanlı mısın? Hadi bakalım.
Şuradan açalım.
Sen aç. Sen daha tecrübelisin video konusunda. <laughs> Hadi bakalım, açalım. Evet, bir tane roket gördüm bile. Hoppa! Hangisinden başlayalım? Hangisinden başlasak? Çok güzel şeyler var. Oyunlar. Bakıyoruz. Oyunu nasıl oynadığını anlatan bir kağıt. Dur bekle, hemen açma.
Bak.
Dur, dur, dur. Hemen başlayalım. Önce dergimizden başlayalım. Dur. Bunları, oyunları bir kenara koyalım önce. Bir saniye Yekta'cığım. Önce dergiden başlayalım. Evet. Bu dergimiz Minik Kafa dergisi tekrar. Uzaya gidiyoruz diyor. Dergimizle birlikte Mira ile Eray'ın kodlama maceraları kitapçığı. Burada kodlamaya giriş yaptık biz Yekta ile. 3,5 yaşında Yekta kodlamayı çok seviyor. Babasının yolunda ilerleyecek galiba. Kodlama güzel değil mi?
Burada kodlama yapıştırmaları var.
Evet, böyle çıkartmalarla daha da keyifli hale geliyor kodlamalar. Şöyle sağa gidelim, sola gidelim, aşağı yukarı değil mi Yekta'cığım? Böyle koyalım. Bu bunların stickerları. Astronotların uzay gezintisi diye bir oyun. Yekta, oyun. Oynar mıyız ailecek, ne dersin? Çok keyifli. Gezegenlerden bahsediyor. Gezegen kartlarıymış bunlar. Bunları Yekta tek tek ayıracak kendisi. Astronotların uzay gezintisi sayı kartı. İnanamıyorum, astronot maketi var. Bakar mısın? Aynı buradaki gibi. Astronot maketlerimiz. 2 kişi oynayabiliriz seninle birlikte, ne dersin? Tamam. Bunu da koyduk. Nasıl oynandığını anlatan basılmış kitapçık.
Kitapçık var.
Evet.
Burada dergimiz yine her zaman gibi kağıt.
<laughs>
Dergi çıkıyor.
Kampta ilk gece diye bir hikaye kitabı. Çok keyifli. Biz uykudan önce her gün, her gece değil mi? Hikaye okuyoruz. Bunu da bu gece okuruz uyumadan önce, ne dersin?
Evet.
Gece, yıldızlar şahane bir hikayeye benziyor. Ve bu da çok hoşumuza giden Funglish. Roket var yine önünde. İngilizce seviyoruz değil mi?
Evet.
Hı hı. Bir sayar mısın roket nasıl gidiyor uzaya?
10, 9, 8, 7, 6, 9, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Baştan sayalım.
Şimdi
<laughs> Roket gönderdik. Bence bir alkış hak ettin. Evet. Burada da yine İngilizce güzel güzel şeyler var. Oo, harika. Güzel güzel uzayla ilgili terimler, kelimeler. Evet, güzel, keyifli İngilizce bir kitapçık.
ne?
Bunu birlikte Yekta ile çok keyifli bir şekilde çalışacağız. Evet, oyunumuz var, hikaye kitabımız var, Funglish dedik, kodlama kitapçığı dedik ve dolu dolu bir dergimiz var. Burada ben bir şeye değinmek istiyorum. Ebeveyne not. Hemen en başta çok sevdiğim Profesör Doktor Selçuk Şirin her dergimizde ebeveyne not şeklinde bir köşe yazısı oluyor. Kitaplarını da çok severek okuyorum. Tavsiye ederim. Evet, bu görselde ne gördün? O arabullar, bakalım başka. Etkinlikler. Oh oh harika. Dünyanın, ayın, güneşin hareketlerini öğreneceğiz Yekta. Heyecanlı mısın? Şahane. Daire dilimlerini boyayalım. Boyamalar her zamanki gibi. Süper. Her sayfada bir roket var Yekta. Bunlar neydi hatırlıyor musun?
Evet ama şu an hatırlamıyorum.
Takım yıldızlarını çizeceğiz birlikte yine. Çizimler, el becerisini geliştirmeye yönelik şahane etkinlikler. Yani biz bayılıyoruz. Dergiler zaten bizim için olmazsa olmaz ama Minik Kafa'nın yeri bizde her zaman ayrı. Yaşasın 23 Nisan. Wow, bir alkış da buraya bence. Şahane bir sayfa hazırlamışlar. Çocuk bayramı var bu ay. Evet, Mart Nisan olduğu için, 2 aylık çıktığı için Nisan ayındaki 23 Nisan'ı da unutmamış sevgili Minik Kafa ekibi. Mevsimlerden bahsedeceğiz ve yine bir gündüz gece şarkısı var. Bunu babanla çalar mıyız, ne dersin? Hı?
<laughs> Evet, ceviz kabuklarından kastanyet yapımı. Wow. Çok etkinlik var.
Baba ukulele çalar, ben davul çalarım.
Oh, ben de söyler miyim?
Evet.
<laughs> Tamam, çak. Okey, anlaştık. Ayın sanatçısı Van Gogh. Yani her zaman diyorum, çok dolu dolu bir içeriği var. Minik kafayı sizlere tavsiye ediyoruz. Yine hislerle, duygularla ilgili bir sayfa var. Yine gezegenler. Dünya dışında nasıl bir gezegende yaşamak istersin? Güzelliğe bakar mısınız? Yani çocukların hayal dünyasını şöyle bir kurcalayacağız. Çok keyifli. Ben hemen buna başlamak istiyorum. <laughs> Başlayalım. Başlayalım. O zaman videomuzu kapatalım mı?
Evet.
Ne diyelim?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Goodbye.
Hoşçakalın. Goodbye.
Bye.
<laughs>